Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Van'da Güzeldere Tüneli açılış törenine katıldı. Burada bir konuşma yapan Bakan Uraloğlu, Van'la Hakkari illeri arasındaki devlet yolunun Esendere, Umurlu ve Üzümlü gibi İran ve Irak'a açılan sınır kapılarına ulaşım sağlaması bakımından uluslararası ticaret faaliyetleri açısından büyük önem taşıdığını belirtti.
Van ile Hakkari illerimiz arasındaki devlet yolumuz Esendere, Umurlu, Üzümlü gibi İran ve Irak'a açılan sınır kapılarına ulaşım sağlaması bakımından uluslararası ticaret faaliyetlerimiz bakımından büyük önem taşımaktadır. Bu noktada bakanlık olarak bölgedeki ulaşım ağının güçlendirilmesi için yolun Güzelsu ile Başkale arasında kalan 61 kilometrelik kesimini bitümlü sıcak karışım kaplamalı bölünmüş yol standardında projelendirdik ve çok şükür hayata geçirdik. Hamdolsun yolumuzun 38 kilometrelik kesimini tamamlamanın ve 3150 metre uzunluğunda çift tüplü Güzeldere tünelimizin Van Hakkari yönündeki tüpünü bitirerek hizmete açmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah diğer tüpünü de 2025 yılı ortalarında tamamlayarak yine sizlerin hizmetine sunacağız.
Uraloğlu, Van Başkale Güzeldere geçitinde bulunan 9 kilometrelik 32 virajları 4 kilometrelik varyant ve Güzeldere Tüneli ile geçip güzergahı daha konforlu hale getirdiklerini kaydetti.
Van Başkale Güzeldere geçitinde bulunan 9 kilometrelik 32 virajları, 4 kilometrelik varyant ve Güzeldere tüneli ile geçip güzergahı daha konforlu hale getirdik. Böylece kış aylarında kar mücadelesinin yoğun olarak yapıldığı, ulaşımın güçlükle sağlandığı yol kesimini bypass ederek yüksek bir standarda bu vesileyle kavuşturduk. Artık yol güvenliğini tehdit eden çığ, kar, tipi ve buzlanma gibi zorlu hava şartları nedeniyle sürücülerin korkulu rüyası olan, bana göre sağımızda kalan 32 virajları da bu vesileyle ortadan kaldırdık.